Sevgili vatandaşlar merhaba. Bugün 19 Mart 2024. Bildiğiniz gibi Türkiye'de işsizlik yıllardan beri had safhadadır. Özellikle gençlerimiz, yeni mezun gençlerimiz ve o normal gençlik, ayrıca bunun yanı sıra 50 ve 60'lı yaşlarda olan, orta yaşta olan arkadaşlarımız işsiz güçsüz. Dolayısıyla bir yere başvuru olduğu zaman, devletin, kamunun başvurusu olduğu zaman yüzlerce binlerce insan o şeyde iş için müracaat ediyor. Bu da çok acı bir durum. Halbuki bunu siyasi irade olarak çok kolay bir şekilde çözebiliriz. Bildiğiniz gibi tarım ürünlerine Türkiye'nin ve dünyanın ihtiyacı var. Ve biz tarım ürünlerini de dünyaya satıyoruz ve satmaktayız. Tabi burada bunları satarken bunu katma değerli satmamız önceliğimiz olması lazım. Burada bu işsizliği çözecek olan, örnek veriyorum 1 milyon tane işsize iş sağlayacak olan Tarım Bakanlığı'nı ön plana çıkarmamız lazım. Çünkü Tarım Bakanlığı ülkede neyin yetiştiğini, nelerin yetiştiğini, neye ihtiyaç olduğunu bilmektedir. Bunu programlanmaktadır. Biz bunu iyi bir planlama yaparak bölgesel şartlara göre o ülkenin, o şehrin, o yörenin neyi üreteceğini, ondan sonra buğday mı, arpa mı, pancar mı, ondan sonra seracılık mı, bahçecilik mi, hayvancılık mı, ondan sonra su ürünleri mi, balıklar mı üretileceğini Tarım Köy İşleri Bakanlığı bunu iyi bir planlama yaparaktan şey yapabilir, çalışmasını sağlayabilir. Bununla ilgili bu size söylemiş olduğum 1 milyon işsizi de Tarım Bakanlığı'nın bünyesinde istihdam ederekten onları işe alabilir. Bu insanları da bölgelere, devletin arazilerine 4 dönüm, 5 dönüm parseller yaparaktan bu insanları orada istihdam edebilir. Onu da ziraat mühendisi arkadaşların kanalıyla hem eğiterek hem de planlayaraktan, yani üretimi planlayaraktan burada o insanlara iş güç sahibi çiftçiliği öğretebilir ve yaşamını devam ettirmesini sağlayabilir. Ve dolayısıyla buranın üreteceği her türlü malzemeyi, işte tarımsal ürünlerin ham maddesini Tarım Bakanlığı kendi bünyesinde karşılayacak. Sadece orada istihdam edilen çiftçi olacak olan arkadaşımız da bunu ziraat mühendisinin önderliğinde, kontrolünde üretimini sağlayacak. Dolayısıyla burada üretilmiş olan ürünleri de Tarım Bakanlığı alım garantisiyle satın alacak.
Ve burada en önemli şey de o yöredeki tüccarları da devre dışı bırakacaksınız. Çünkü bunların ürettikleri tüm ürünleri Tarım Köy İşleri Bakanlığı'nın kendi silolarında şey olacak, hasat olacak. Orada biriktirecek. Tüccarlar direkt devletten bu ürünleri alacak. Dolayısıyla tüccarlar insanların elinden, çiftçilerin elinden ucuz yollu ürün alamayacak. Dolayısıyla burada da üretimi de devlet kontrol ettiğinden dolayı çiftçinin daha düşük fiyatta mal satmasını da engel olmuş olacak. Ve burada çalışan olan insanlar da maaşlarını devletten aldığı için ondan sonra işte gelecek korkusu, gelecek kaygısı olmayacak. Ve dolayısıyla orada akıllı olan çiftçilerimiz bu işleri öğrendikten sonra ben burada işte şu kadar maaş alırken ürettiğimle işte devlete şu kadarlık bir katkı sağlıyorum. Onun hesabını kitabını yapabilecek kabiliyetteyse baktı kendisi yaparsa daha karlı olabilir. 3 yıl 5 yıl sonra devlete diyebilir ki bana bu tahsis etmiş olduğunuz yeri bana satın. Ben burada aynı üretimi yapayım. Yine aynı şekilde satayım diye böyle bir şekilde yapılabilir. Dolayısıyla 2 yıl ödemesiz 10 yıllık krediyle o bölgedeki işte oraya tahsis edilen, o kişiye tahsis edilen yer o çiftçinin olur. Zaman içerisinde kendini geliştirir. Daha güzel kazançlar da elde edebilir ve çiftçi de hayata kazandırmış olur. Ama isterse de yine Tarım Köy İşleri Bakanlığı'nın personel olarak devam edebilir. Burada Tarım Köy İşleri Bakanlığı'nda bir de işsiz olan ziraat mühendislerimiz, veterinerlerimiz, su ürünleri mühendislerimiz de bu bölgelerde istihdam yaratacağından dolayı, istihdama katkı olacağından dolayı bu işsiz olan arkadaşlarımız da, eğitimli olan arkadaşlarımız da kendi işlerini yapma fırsatı olur. Dolayısıyla burada Tarım Köy İşleri Bakanlığımız yani açık hava fabrikası gibi planlı, programlı, ondan sonra üretimi, ülkenin ihtiyacı olan, ihracata gidecek olan ürünleri iyi bir planlama yaparaktan hem ondan sonra 1 milyona yakın insanımıza, gençlerimize, orta yaşlı olan insanlarımıza iş sağladığı gibi ihracatı da kontrollü bir şekilde yapabilirler. Ve bu insanlar da hem gelecek korkusu kalmamış olur hem de işsiz olan insanlarımız da hayatın içerisine devlet güvencesiyle girmiş olur. Ve bu da hem ülkede insanlarımızı mutlu eder hem de planlı programlı bir üretimi de gerçekleştirmiş oluruz. Tabii burada bu üretimi yaparken makine ve tarım aletlerine ihtiyaç var. O da çok kolay. Yeni bir tarım aletleri ve makineleri almaya da gerek yok. O köyde bulunan, yani o yörede bulunan mevcut çiftçilerin tarım aletlerinin birçoğu da kendi kapılarında atıl bir şekilde durmakta. Dolayısıyla onlar da bir şekilde çiftçiye ek kazanç sağlayabilecek şekilde devlet tarafından kiralanır. Hatta orada çalışacak olan, yani makinede çalışacak olan insanlar da o köylünün şeyi tarafından, şahısları tarafından da Tarım Bakanlığı'nın personeli olur. O makine tesisleri ve şeyleri, tarım aletlerini kullanır. O da Tarım Köy İşleri Bakanlığı'nın personeli olur. Dolayısıyla o köyün içerisinde mevcut olan makineler ve o köyün içerisindeki olan gençler de bu makineleri kullanaraktan bir iş güç sahibi de olabilirler. Dolayısıyla burada işte ihtiyaç olan tarım ürünleri, yani buğdaydı, mısırdı, pirinçti üretimi, ondan sonra bahçecilik, işte meyve sebze üreticiliği, seracılık gibi, ondan sonra hayvancılık gibi, büyükbaş, küçükbaş hayvancılığı gibi veyahut da o bölge kıyı sahillerde ise balıkçılık gibi üretim yerleri, yani çiftlik balık üretimi gibi yönlendirmeyle buralarda üretim arttırılabilir. Ülkenin ihtiyacına cevap verebilecek olan gıdalar, gıdaya ham madde olacak olan ürünler yetiştirilebilir. Çiftçilerin üretmiş olduğu bu ürünleri de hatta o bölgede yine Tarım Bakanlığı'nın önderliğinde kooperatifler kurularaktan oradaki insanların daha kolay işbirliği yapmasına olanak sağlar ve bütün ürünleri de Tarım Köy İşleri Bakanlığı alacak. Dolayısıyla bu alımdan dolayı da fiyatları da devlet belirlemiş olacak. Bunu da direkt tüccara veya sanayiciye devlet satmış olacak. Dolayısıyla üretilen hiçbir ürün değerin altında satılmayacak. Çiftçinin de yüzü gülecek. Devletin de burada kaybı olmayacak. Çünkü çalıştırdığı o insanları bilinçli bir şekilde eğiteceği için burada üretilen her şey devletin kontrolünde olacak. Yani iç piyasaya da doğru düzgün ürünler verecek. Fiyatlar kontrol edilmiş olacak. Artı ihracat fazla, üretim fazlası olan mallarımız da ihraç yoluyla da yurt dışına satılacak. Yurt dışına satılırken de tabii önemli olan bizim bunu katma değerli bir şekilde yurt dışına satmamız daha doğru olur. Dolayısıyla burada Tarım Köy İşleri Bakanlığımıza çok ciddi, önemli hizmetler düşmektedir. Bunu da siyasilerimiz dikkate alaraktan bu işsiz olan gençlerimizi tarım yoluyla, hayvancılık yoluyla şey yapmamız lazım. Geliştirmemiz lazım, planlamamız, programlamamız lazım ve Tarım Bakanlığı'nı da ondan sonra bu safhada ön plana çıkartmamız lazım. Herkese iyi günler, sağlıcakla kalın efendim.